Herkese merhabalar. Bugün seninle beraber Tonguç Evladım kitabımı doğru kullanıyorum köşesinde seninle beraber sıfırdan yediye sayısal kitabımızı inceleyeceğiz.
Nasıl kullanacağım hocam ben bunu?
Ya acaba içeriği nasıl, kitabımı nasıl kullanmalıyım, toplam kaç soru var ve benzeri bütün sorulara cevap vereceğiz. Hiç merak etme. Zaten sıfırdan serimizde sıfırdan sekize, sıfırdan beşe, sıfırdan altıya, sıfırdan dörde neredeyse sıfırdan on bire kadar var biliyorsun. on birinci sınıfa kadar sıfırdan serimiz var. Hatta sıfırdan T Y T kitabımız da çıkacak şimdi. Dolayısıyla sıfırdan serimizde aslında bir mantık var. O mantığı açıklayacağım sana. Bir kere mantığı bunun şu aslında baktığımız zaman zorluk seviyesi sıfırdan başlayan, yani temel seviye olan başlangıç seviyesindeki öğrencilere göre ayarlanmış. Yani zorluk seviyesi dediğimiz zaman temel ama aynı zamanda biliyoruz ki hem gelecek sene L G S'de sorular birazcık daha zorlayıcı olabiliyor.
Aynen hocam, L G S var ya.
Hem de kendimizi tamam temeli yaptık, sıfırdan öğrendik ama birazcık da gerçekten test edelim, birazcık sınayalım diyerekten de orta seviye sorulardan da e, bulunuyor içerisinde. Dolayısıyla temel artı orta seviye diyebiliriz. Temel artı orta seviye öğrenciler zorluk seviyesi olarak bu kitabı çok rahatlıkla kullanabilir. Aynı zamanda dört yüz on dokuz tane soru var. Peki neden bu kadar soru sayısı az? Bir kere birinci e, konu şu. Konu anlatım var içerisinde. Yani kitabın zaten yarısı, sol tarafı tamamen konu anlatımlarından oluşmakta. Ve bu konu anlatımları kitabın yarısını kaplıyor. Aynı zamanda sağ tarafta hem dikey hem yatay sorular var. Yani yeni nesil dediğimiz sorular var. İkincisi de işte bu yeni nesil soruların daha fazla yer kaplaması demek aslında.
Soruları anlayamazsam hocam.
Soruları anlayamazsan zaten çözümleri kare kodlu bir şekilde var. Sayfa sayısına baktığımız zaman iki yüz sayfadan oluşuyor kitabımız ve içinde aynı zamanda planlama kısımları da var. Hatta bu kitabı otuz iki adımda bitirmek için planlama kısımlarımız da var. Ve burada yoğun, orta, rahat programlarla bu kitabı bitirebiliyorsun. Bunların programını da yaptık senin için. Ve iki yüz sayfalık bu kitabımızda sen de yedinci sınıfın matematik ve fen konularını muhteşem bir şekilde anlayabileceksin. Peki neden sıfırdan yediye sayısal? Bir kere konu anlatımı ve mini denemeler var.
Neden hocam?
Ne demek konu anlatımı ve mini denemeler? Bakalım. Şimdi kitabımızı açtık. Kitabımızı açtığımız zaman sol tarafta ilk başta konu anlatımımız var. Sonra hemen bununla alakalı denemelerimiz, yani aslında testlerimiz var. Ama bunlar mini testler. Böyle uzun uzun dört beş sayfa, iki üç sayfalık değil aslında bunlar. Tek bir sayfalık deneme. Dolayısıyla bu mini denemeler aslında seni bu konuyla alakalı denenecek her şeyi, test edilecek her şeyi ölçmeni sağlıyor. Dolayısıyla bu testi yaptığın zaman ki zaten bu hem normal sorulardan hem dikey sorulardan hem de yatay sorulardan, yeni nesil sorulardan oluştuğu için seni her aşamada, hani temel ve orta demiştik ya, her aşamada test etmeni sağlıyor.
Evet hocam.
Aynı şekilde yine bir konu, yine bir soru, yine bir konu, yine bir soru olmak şeklinde aslında senin bütün konuları lokma lokma, hani parça parça, ufak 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 parçalarla halletmeni sağlıyor. Ve akılda kalıcı ipuç, ipuçları var. Mesela bak übo demişiz burada.
Küçük İbo.
Üreme, büyüme, onarım için übo kuralı şeklinde bir kural ver, vermişiz gibi.
Aynı zamanda zaten demin sana söylediğimiz gibi ve matematik ve fenin bütün konularını içeriyor. Ve müfredata Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına yüzde yüz uygun bir şekilde içeriyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla hani yeni nesil müfredata uygun mu değil mi sorular geliyor. Kesinlikle Tonguç'un şu anda e, var olan, yani etrafında gördüğün her kitabı müfredata uygun diyebiliriz. Peki seti var mı? Evet, seti var. Sıfırdan yediye konu anlatımı soru bankası seti var. Bunun içinde normalde hem sayısal kitabı var hem sözel kitabı var. Yani sayısal kitabı var, bir de sözel kitabı var. Bu iki tane kitap aslında bu seti oluşturuyor.
Tüm dersler oluyor o zaman.
Dolayısıyla set de alınca tabii ki Tonguç'ta daha avantajlı oluyor. Yani seti aldığın zaman normal tek tek alacağından daha avantajlı oluyor diyebiliriz. Peki baktığımız zaman bir de bir sonraki adım ne bunun? Şimdi kitaplarımızı biz her zaman basamak basamak yapıyoruz ve şunu unutma. Hani e, bir başarıya giden yolda adım adım her adımı atmak çok önemli. Yoksa hızlı çıkmaya çalışırsak, adımları atlayalım, ben daha hızlı gideceğim, e, hani çok fazla uğraşmadan hemen başarıya ulaşacağım diye bir dünya yok ne yazık ki. Bunu da herkes sana söyler. Dolayısıyla biz adımları tasarlarken her bir kitabı farklı farklı şekilde, farklı tarzda, yani E, farklı içeriklerle hazırlayaraktan senin her konuda test edilmesini sağlıyoruz. Dolayısıyla birinci adım aslında başlangıç adımı. İlk başta buradan sıfırdan yediye başladın sen. Ardından neye geçiyorsun? Birazcık daha orta seviye sorular. Yani orta ve üst seviye sorulara geçiyorsun. Dolayısıyla burada da aslında taktikli sayısal soru bankası var. Taktikli sayısal soru bankasında da hem dikey hem yatay soruların olduğu, birazcık daha yeni nesil, birazcık daha seni sınayan soruların olduğu, hani birazcık orta düzey sorularla bu işi devam ettirebilirsin. Dolayısıyla arkasından da tabii soru bankası gelecek. Onu da söylemek istiyorum. Peki bunları nereden alabilirsin? Bir kere sana en yakın Tonguç kitapçısını hemen bu i butonunda var.
Nereden alıyorsun?
İ butonuna tıkladığın zaman buradan alabilirsin bir kere. E, yani kendine en yakın olanı bulursun, oradan alırsın. Ve aynı zamanda zaten i butonuna Tonguç e, mağazadan da alabilirsin evladım benim. Muhteşem bir şekilde o zaman evladım benim senle kitaplarımızı alıp çalışmaya harika bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım ödüllü soruyu yapın, yorumlara yatın bakalım.